İbadetlere sarılmamız lazım artık. Allah'a bir şekilde kendimizi beğendirmemiz lazım. Biz yalakalığı karımıza, kızımıza, çocuğumuza, patronumuza, anamıza, babamıza değil, biz yalakalığı Allah'a yapmamız lazım arkadaşlar. Biz bugün tam tersini yapıyoruz ya. Adam hanımının gözüne gireceğim diye kırk takla atıyor. Patronun gözüne gireceğim diye yetmiş takla atıyor. Abi bu Allah'a karşı yapılan bir ayıptır kardeşler. Hakikaten ya. Sen Allah seni beş vakit çağırıyor. Beş vakit. Seni camiye götürmeyen iman. Senin iş yerinde o mescide çıkarmayan iman seni cennete nasıl götürsün ya? Ya sen elindeki çayı, adam iş yerinde ezan okunuyor. Elinde çay var, sıcacık çay. Ezan okunuyor. İstifi hiç bozmuyor. Aynı çayı yudumlarken telefon çalıyor, patron arıyor, hemen bırakıyor. Abi bunun hesabı ağır olur. Bunun bedeli ağır olur. Namaz, namaz, namaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefat etmeden önceki son sözlerinden biri namazdı. Hazreti Ömer vefat ederken namaz, namaz, namaz diye bağırarak vefat etti ya. Şehit oldu o da. Abi şimdi Allah selamet versin. Bazı arkadaşlar var. Ben namaz kılmıyorum ama kalbim temiz. Ve sapık. Alemlerin efendisi Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem gelmiş, geçmiş, gelecek bütün günahları affolmuş. Sen olmasaydın alemleri yaratmazdım dedi Allah Celle Celaluhu. Senden kalbi daha mı bozuk haşa ya? Senin kalbin temiz de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haşa kalbi mi pis ya? Sabahlara kadar namaz kılıyordu ya. Sabahlara kadar ayağı şişiyordu ya. Hazreti Ayşe dedi ki ya Resulallah neden bu kadar çok namaz kılıyorsun? Neden ayakları şişene kadar namaz kılıyorsun? Dedi ben Rabbime şükreden kul olmayayım mı? Sen kalbi temiz olan Müslüman. Namaz kılmayıp da kendini, kalbini herkese iyilik yapıp etrafına gülücükler saçarak, he? Cuma çıkışı üç lira dört lira sadaka vererek kendini böyle bir şey allame-i cihan evliyaullah sanan Müslüman. Senin kalbin çok mu temiz? Efendimizden daha mı temiz senin kalbin? He? Buna cevap ver. Arkadaş işler iç acısı. Hakikaten bak bizim oturup ağlamamız lazım. Allah dostlarından bir tanesi bakın akşamleyin ağlamaya başlarmış, sabahleyin elbisesi sırılsıklam olana kadar ağlarmış ve her akşam ya, her akşam. Biz bugün Allah için bir damla gözyaşı döküyor muyuz ya? Allah için biz gözyaşı dökmüyoruz. Biz ancak sevgilimizden ayrılınca ağlıyoruz. İşler kötü olunca ağlıyoruz. Çek dönünce ağlıyoruz. Ha?
Abicim iki damla Allah için iki damla zor bir şey değil ya. Dikkat edeceğiz abi. Şimdi bir kıssa var. Namazını hakkıyla kılan, hakkı ile kılan Beni İsrail'de, Beni İsrail'de Cüreyç diye biri var. Cüreyç. Onun bir kıssası var, anlatacağım inşallah. Abid. Namazdan başını kaldırmıyor. Bakın namazdan başını kaldırmıyor. Kendine böyle şehrin biraz dışında bir mescit gibi bir şey yapmış, tamam mı? Böyle tahtadan, çamurdan, kerpiçten. Annesi geliyor. Namazdayken sesleniyor. Oğlum Cüreyç. Şimdi namaz kılıyor ama nafile namaz kılıyor. Anneme baksam mı bakmasam mı? Baksam mı bakmasam mı diyor. Namazına devam ediyor. Aynı şey bir kere daha oluyor. Annesi sesleniyor. Oğlum Cüreyç. Namazda yine aynı şeyi yaşıyor. Ve üçüncüsünde annesi diyor ki Allah diyor senin sana diyor fahişelerin yüzünü göstermeden senin canını almasın. Bak.
Aynen.
Anne bedduası. Ama ince bir beddua. Şeyini sonunda söyleyeceğim. Anne bedduası ne diyor? Ama bu ibadete devam ediyor. Şimdi Beni İsrail çok kıskanç bir millet. Biliyorsunuz İsrailler şu andaki tohumları oradan kalma. Çok kıskanç millet. Bu Cüreyç'i de herkes çarşıda pazarda konuşuyor. Şöyle ibadet ediyor, böyle ibadet, şöyle konuşuyor. Bir tane fahişe bunu duyuyor. Diyor ki onlara, ben diyor bunu yoldan çıkaracağım. Ben diyor ona zina ettireceğim. Geliyor Cüreyc'in yanına. Ama öyle güzelmiş ki o fahişeden. Dillere destan bir güzelliği var ya. Gören diyor ağzı beş karış açık bakar, öyle bir güzelliği. Cüreyc'in yanına geliyor. Cüreyc'e sesleniyor. Cüreyc zaten hiç oralı bile değil. Bakın oralı bile değil yani. İmana bakın. Sonra bu fahişe bakıyor, bir şey yapamıyor. Fahişe kafaya koydu ama. İmtihan da olacak ya, bakın imtihan da var bu işin içinde. Bir tane çobanla zina ediyor. Ve o çobandan hamile kalıyor. Doğum yaptığı zaman da ahali diyor ki bu çocuk Cüreyc'in çocuğu. Hayda. Vay Cüreyc şöylesin, sen vay şöylesin, vay böylesin. Demek bizi kandırdın ha. Hepsi gidiyorlar Cüreyc'i ibadethanesini yıkıyorlar. Tekme tokat dövüp şehrin meydanına getiriyorlar. Rezil ediyorlar, rüsva ediyorlar. Diyor ki ne oluyor diyor, ne yapıyorsunuz diyor. Benim bir şeyden haberim yok. Bakın olaydan haberi bile yok yani. Fahişenin yüzüne bile bakmadı. Diyorlar böyle böyle. Ya diyorlar yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Diyor nasıl yok? İşte çocuk burada bak. Fahişe diyor ki senin çocuğun. Diyor ben bunu ispat edeceğim. Nasıl ispat edeceğim? Herkes geliyor, toplanıyor. Diyor iki rekat namaz kılacağım. Bana müsaade edin. Tamam mı? Tamam. İki rekat namaz kılıyor. Allah Celle Celaluhu dua ediyor. Biz her sohbetimizde söylüyoruz. Sahabiler her işlerini iki rekat namaz hallediyor. Estağfirullah bismillah. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabrı ve salah. Ayet. Ey iman edenler, Allah Celle Celaluhu'dan Sabırla ve namazda yardım dileyin. Derdi olan herkes iki rekat namaz peşine Allah'tan yardım isteyin. Beş vakit namaz kılacaksınız ama. Neyse. Cüreyç duasını yaptı. Ve fahişenin kucağındaki çocuğa sesleniyor. Dedi ki çocuğa, ey bebek konuş dedi. Sen dedi kimin çocuğusun? Bebek dedi ki falanca dağdaki çobanın çocuğuyum ben. Bebek beşikte konuştu. Beşikte konuşan dört çocuktan biri konuştu. Dedi ki böyle böyle. Ahali şaşkın. Dediler hakikaten biz dedi ne yaptık? Herkes böyle ya bebek konuştu da. Çoban falan geldi, her şeyi itiraf etti. Fahişe zaten itiraf etti. Hepsi birden özür diledi. Tekrardan dediler ki sana dediler altından, gümüşten, işte zümrüt her neyse sana bir mescit yapalım. Kusura bakma işte biz böyle böyle bir şey oldu ama işte yani falan filan böyle özür özür bayağı bir şey yaptılar. Dedi ki gerek yok. Bana dedi yine tahtadan kerpiçten bir şey yapın yeter. Annesinin bedduasına gelelim. Bedduadaki ölçü. Eğer annesi Allah Celle Celaluhu seninle bir fahişe zina ettirmeden ettirmeden canını almasın deseydi ne olacaktı? Ya ince işler. Ama Allah'tan annesi duayı ayarlı yapmış yani. Yani dikkat etmek lazım. Duaların kabul olduğu saatler var. Duaların kabul olduğu saatler. Dikkat edelim o işe. Namaz, namaz, namaz. Bak iki rekat namaz kıldı ya. Bebek konuştu, bebek. Ya biz bugün iki rekat namaz kılıyoruz. Allah selamet versin yani. Hiç umurumuzda bile değil ki. Adam namaz bitse de işime baksam diyor ya. Yani ben Allah'ın karşısından hemen işimi bitirip kaçayım diyor yani bu. Bizim namazların ayarı bu. Kimse kusura bakmasın.